Herkese merhaba arkadaşlar, ben Can ve bugün sizlere bir duyuru videom var. Arkadaşlar Ali ile kanalları ayırdık. Onun dışında ne? yirmi abone olduk, hepinize teşekkür ederim. Ee, sıfırdan başlayıp yirmi abone olmak gerçekten fazla bir şey. dört videom var zaten, yirmi abonem var. Ve Ali'nin bazı işte nasıl desem e, şeyleri yüzünden ben suçlu duruma düştüm. Halbuki benim hiçbir suçum yok. Ali gidip önce kendisine baksın. Bana oradan nasıl desem laf atıyor. E, yüzüme gelsin söylesin de göreyim. Neymiş, ben şerefsizmişim. Gitsin kendine baksın önce. Zaten e, otuz beş videoyla <laughs> on üç videosu var. on üç abonesi var zaten. on üç abonenin beş tanesini ben sağlıyorum. Gelmiş buradan bana bir atar yapıyor. Kanalımdan abone olmaya falan işte çıkmış. Kendini oradan bir şeyler falan zannediyor. Bana oradan laf atıyor. Ee, başka ne var mesela? İşte gelmiş bana oradan diyor ki hile yapıyor. Sen önce kendine bak git. Videoların zaten hiç güzel değil. Kasıyor falan. Hiç güzel bir serisi de yok. Hiç kafasına göre video çekiyor arkadaşlar. Neymiş mesela? Chest'in içindeki altmış dörtlüklerini zaten hepsini sen yapmışsın. Nerede sen yaptın? Allah'ım bir şey bilmiyor etmiyor. Gelmiş kafasına göre sizi kandırıyor. Neyse ben Ali artık hiç beni siklemez artık, onunla zaten hiçbir zaman kardeş kalmış. O zaten güvenilmez mal mıdır nedir? Gelip oradan bize atar yapıyor. Ee, bir daha da sonra kardeş kanalı olmayacağım. Arkadaşlar yirmi neyse ben onu artık hiç kafaya takmıyorum. yirmi abone olduk arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Ee, bazıları işte nasıl desem yüz abone kutlarken ben e, ya da işte yüz diyorum. yüz bin, iki yüz bin, üç yüz, üç yüz bini kutlarken ben yirmi abone kutluyorum. Çünkü arkadaşlar e, sıfırdan başlayıp yirmiye geldik. Bu büyük bir e, marifet. Çünkü zor bir şey bunu yapmak. E, ve tabii ki mutluyum. E, bu yapmak biraz daha güzeldi. Yani sizle beraber çekeceğim. Atacağım zaten bu videoyu da hemen. E, neden? İşte gelmiş bana oradan artistleniyor falan. E, zaten ben güvenilir birini arıyorum. Ali'ye de güvenilir mi? Ha, ben size bir de anlatayım onun yalanını. Neymiş? E, şey, kanalları ayırmanın nedeni. Şimdi biz e, arkadaşımız var. Dört tane. iki tane. Biri Beren. Biri de İsmail. Bir de Ali ben. Şimdi oyun oynuyoruz. E tabi Ali de yediremedi oyunda kaybedince. Sonra gidiyor böyle mal mal böyle oyunda kaybettim böyle sinirleniyor böyle topa hıp hızlı vuruyor yüzümüze falan atıyor. Sonra tabi yüzümüze attı e, salak. Şerefsizlik yaptı salak, yüzümüze attı falan mal mal. Zaten bunu kaç yani en az yedinci sekizinci yapışı. Artık zaten onunla da oynamıyoruz. Bize ne siktir kesin şuradan. Bir bok bildiği de yok. E, gelmiş olan kanal açıyor falan salak salak videolar atıyor. Artık ben Ali'ye kanal arkadaşlar açmayacağım. Yani Ali benim hiç umurumda değil zaten. Ee, zaten Girmiş bizim de klana gelmişti bir ara e, Clash of Clans videosunda farkındaysanız. Orada da gelip e, şey yazmış. Klana gelmiş işte yorumlara yazmış. Lan Can lan Can işte bana adam gönderin falan salak salak şeyler yapıyor. Gidiyor oyun oynamayı bilmiyor. Biz artık siliyor. Neyse ben onlar artık beni hiçbir şey yapmıyor arkadaşlar. Onun dışında yirmi abone özel bir hediyem var size. Onu başka bir videoda söyleyeceğim burada. Sürpriz olsun. Ee, umarım tabii ki de e, hediyeler nasıl olacak merak ediyorsunuzdur. E, ben yine e, söylemem gerekirse arkadaşlar hediyelerim güzel olacak. Ve artık daha kaliteli videolar çekeceğim sizin için. Öncelikle hediyeler tabii ki de normal. E, bir şey hediyesi olacak. Nasıl desem mesela. İşte e, onun adı nedir ya? Adını unuttum. E, neydi ya onu? İşte yani böyle bir sizlere bir şey mesela adı nedir onun? Bir yani çok oyunda hile yapılması çok zor veya e, şey bu hediye aslında şey düşünüyorum bu hediyeyi. Siz benden oyun isteyeceksiniz. Yani ücretliyse mesela oyun ücretliyse mesela istediğiniz oyun, oyun ücretsizini yapacağım. İndirme linkini de aşağı koyacağım. Eğer oyun ücretsizse yani hile yapmamı istiyorsanız onu yazın. Ama şöyle bir sizden şey istiyorum arkadaşlar. Bunu yaptığınızda bana eğer Android ise yani e, istediğiniz Android ise yapmamı istediğiniz e, Android yazın sadece. Ya Android yazdım. Android iOS'te iOS yazın. E, eğer yani bunlardan seçin ki eğer e, demezseniz mesela ben Android'e göre yapabilirim. E, iOS'e göre de yapabilirim. Hiç bilmiyorum. E, neyse arkadaşlar bu videodan diyeceklerim bu kadar. Beni desteklediğiniz ve yirmi aboneye kadar taşıdınız ve arkadaşlar bu arada yirmi abone oldum. Hepinize teşekkür ederim. Umarım yirmi beş abonede de çekeceğim. otuzda da bir dahakine ellide çekeriz ve gittikçe gelişeceğiz. Kanalımız çok güzel oluyor. Ee, zaten ayında otuz beş videoda on üç abonesi var. E, nasıl kasılacağını ben bilmiyorum. Bir dahaki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Ee, eğer e, benim bu programın adını istiyorsanız e, verebilirim. Gerçekten çok güzel bir program. Ama benim şu anda kullandığım arkadaşlar premium. Mesela göstereyim şuradan. Benim kullandığım şu. Nerede o? Store'daki gireyim store'a. Benimki bu arkadaşlar. Premium satın aldım. Yani böyle benimki normal kötü, ben size premium nasıl alacağınızı gösteririm bedavayla. <clears throat> Neyse arkadaşlar. Bir dahaki bölümümüzde görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Ve Ee, Ali'nin kanalına abone olmayın artık. Bana ne falan hiç umurumda değil. Kardeş kanalım falan da değil. Bir dahaki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Bundan sonra böyle çok değişik videolar çekeceğim. Çok eğlenceli ve komik videolar çekeceğim. Umarım beğenirsiniz artık yeni çekeceğim videoları. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.